Çanakkale'de offroad yapıyoruz Yankı'yla birlikte. <laughs> Vallahi billahi offroad yapıyoruz. Bak. Şurada çamur var, çamur. Çamura gireceğim. Çamura gireceğim. Gireyim mi? Oğlum camı kapatmamız lazım ama. Yavaş gireyim. Oh! Suya giriyorum. Of özlemişim ya. Yemin ediyorum çamuru özlemişim. Of. Of. Pati. Drift attık arkadaşlar, drift attık. Neyse çıkıyoruz yola. Çanakkale'de offroad yaptık da yapmadık da demeyiz yani artık. Mini offroad aynen. Şuradan çıkalım. Hoppa. Hadi bakalım gidiyoruz. Lan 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 avradı boklu çamur atıyor. Deli gibi çamur attı elime biliyor musun? <laughs> Yok sana gelmez.
Bana gelmedi.
Aa hocama da gelmiş. Bak bu atıyor, bak atmaya devam ediyor. Aynadan görebilirsin. Bu arada tabletini de getir istersen, iki dakika onu da ayarlayalım, tamam mı? Aslan parçası. Bugün mutluyum. Neden mutluyum biliyor musun? Çünkü şey değil. Yarın tekrar buradayım ya. O yüzden çok mutlu oluyorum. Şu an hiç mutsuz olmuyorum mesela yani. Hiç, hiç. Hadi bakalım. Ben şimdi annene de yazacağım. Tamam mı? Öpücük yok mu? Öp. Kocaman öp, kocaman öp, kocaman öp. Heh, ben de öpeyim. Bakma. Balkona bak. Oldu mu? Hadi. Yarın sabah görüşürüz, tamam mı? Ben yazacağım annene. Ha, tabletini getirmeyeceğim mi? Tabletini getir hadi. Halledelim onu. Ne oldu Yankı? Başarılı mı?
Sonunda evet.
Aynen. Arkadaşlar Yankı tabletini de düzelttim dediğim gibi. Yankıcığım bundan sonra dediğim gibi ama, tamam mı? Kural o. İstersen bir günde bitir, istersen otuz günde bitir. Sana kalmış. Ben sana belli bir tutar şey yaptım. Biliyorsun zaten ne kadar olduğunu. Şimdi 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 kocaman bir öpücük daha, bir tane daha öpücük hak etmedim mi ben? Hı? Bir de annene şimdi söyle. De ki babam sana mesaj atmış de, tamam mı? Baksın mesaja, bana dönsün, ben ona göre kalacağım burada çünkü. Eğer izin vermezse ben gideceğim İstanbul'a. Ama ben izin versin seni okula bırakayım istiyorum, tamam mı? Hadi bakalım devam et. Devam et, devam et. Görüşürüz. Canoğlan. Evet arkadaşlar, bugünkü ilk videonun sonuna geldik. Bugün otelde konaklayacağım, yatacağım, kalkacağım ve Yankı'yı okula bırakacağım arkadaşlar. O, onu da ayrı bir video yapacağım çünkü bu video çok uzun oldu. De İstanbul'dan geldim, Çanakkale'ye vesaire. Şimdi bir otel bulmam lazım. Diğer videoda başlamam lazım aynı zamanda. Ee, hepinizi kocaman kocaman öpüyorum arkadaşlar. Umarım vlogu özlemişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı ve bir de kanalıma abone olup beni iki milyon abone yapmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın. Boy boy. Pa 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 pa.